Teyzeciğim iyi akşamlar.
İyi akşamlar yavrucuğum.
Ee, şimdi şikayetin neydi? Bana göstererek bir tarif et. Eskiden kolunu nasıl kaldırıyordun? Bir göster.
Evet, evet yavrum. Böyle tuttum, böyle kaldırıyordum.
Hmm, tutmadan kalkmıyordu.
Şimdi çok güzel de kalkıyor.
Ee, ne kadar oldu? Ne bantı yapıştıralı? Kaç saat olmuştur?
Kaçtı saat ki o zaman? Mesela dörtten beri altı saat.
Saat dörttü. Şu anda saat kaç? Ha, altı saat oldu. Şu an kulaç atıyorsun.
Bak, baksana mesela.
Mutlu musun?
Çok mutluyum. Çok sağ ol.
<laughs>
Ha, çok ama gene de bak hiç. Hiç. Azıcık böyle tutuyordum.
Maşallah sana.
Bak şimdi hiç.
İnanabiliyor musun bu yaşadığına?
İnandım, inandım yavrum.
<laughs> Teşekkür ederiz.
İnandım. Vallahi cümlesine şey gelsin ki, al, alma nasip etsin ki denesin.
Alsın şifalar versin.
İnşallah.
Yani çok güzel. Yani ben